Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5. sınıf matematik ders kitabı 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146 ve 147. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz ondalık gösterimlerin basamak değerleri. Tablodaki ondalık gösterimlerin tam ve ondalık kısımlarındaki basamak sayısı kaçtır? Tablodan bakabilirsiniz. Sizin ayakkabı numaranız kaçtır? 33. Aşağıdaki şekli dikkate alarak cetvel yardımıyla santimetre cinsinden ölçtüğünüz ayak ölçünüzü ondalık gösterim olarak yazabilir misiniz? 33,4 olarak ifade edebiliriz. Ondalık gösterimin basamak değerleri. Araç gereçler, kağıt, kalem, onluk taban blokları. 1'den 9'a kadar olan sayıları birer kağıda yazınız. Tam ve ondalık kısım için birer kağıt seçip oluşan ondalık seçimlerini yazınız. Tam kısım için 1, ondalık kısım için 2 kağıt seçip oluşan ondalık gösterimi yazınız. Tam kısım için 1, ondalık kısım için 3 kağıt seçip oluşan ondalık gösterimi yazınız. Oluşan ondalık gösterimleri onluk taban blokları ile modelleyiniz. Kesirlerin ondalık gösterimleriyle ilişkili çalışmalar yapan ve katkıda bulunan matematikçileri araştırınız. Gıyasettin Cemsit, ondalık sayılar üzerine çalışmaları. Bartholomaeus Piticus, iki noktanın kullanımı. Simon Stevin, Avrupa'da ondalık sayıların tanınmasını sağladı. Aynı çokluk farklı şekillerde gösterilebilir. Aslında aynı özellikleri taşıyan ama farklı görüntülere sahip durumlara, varlıklara günlük hayattan örnekler veriniz. 1,5 kilo elma, yarım döner, çeyrek ekmek köfte, 3,2 şeker almak gibi örnekler verilebilir. Siz de ayak ölçünüzü santimetre cinsinden ondalık gösterim olarak yazınız. 33,4 santimetre cinsinden ondalık gösterimdir. Aşağıdaki tabloyu uygun şekilde doldurunuz. 112 tam binde 802, 112.802, 12 tam binde 802, 1 tam binde 782, 1782, 1 tam binde 782, 5'te 11, 2,2, 2 tam 10'da 2, 2 tam %3, 2,03, 2 tam %3. Aşağıda verilen kesirlerin ondalık gösterimlerini ve okunuşlarını yazınız. 5 tam 250'de 50, 5 tam onda 2, %85, 8 tam %70, 16 tam onda 6. Aşağıda verilen ondalık gösterimleri kesir olarak ifade ediniz. Ondalık gösterimlere karşılık gelen günlük yaşamdan örnekler veriniz. 2,5, 2 tam onda 5, 0,45, %45, 10 tam %43, 3 tam binde 789, 5 tam binde 123, 8 tam binde 8. Aşağıdaki tabloda verilen ondalık gösterimlerde farklı renkli rakamların bulunduğu basamak adlarını ve basamak değerlerini yazınız. 43.568 onlar basamağı 40, 0,324 birler basamağı 0, 9456 binde birler basamağı binde 6, 21,21 yüzde birler basamağı %1, 5,987 yüzde birler basamağı %7. Aşağıda verilen kesir modellerinden yararlanarak tablodaki boşlukları uygun şekilde doldurunuz. %20, 0,2, binde 64 tam binde 32, 0,235, onda 2, 64 tam binde 32, binde 235. Yandaki tabloda verilen rakamlara ve rakamların basamak değerlerine uygun olarak iki ondalık gösterim oluşturunuz. Birinci sayı 53.427, ikinci sayı 742.053. Aşağıda verilen ondalık gösterimlerle ilgili ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. 2346 yüzde birler basamağında 4 vardır. 32,56 onda birler basamağındaki sayının basamak değeri 0,005'tir. Yanlış. 15.103 binde birler basamağında 0 vardır. Yanlış. 83.078 tam kısmı 78'dir. Yanlış. 7007 binde birler basamağındaki sayının basamak değeri 7'dir. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.